Efendim?
Patron, Yunus'u bulduk ama büyük bir sıkıntımız var. Bu salak Oktay'ı nereye gömdüğünü hatırlamıyor.
Ne demek lan hatırlamıyor? Ver şunu telefona.
Efendim abi.
Abine tükürürüm lan senin. Oktay nerede?
Abi. Abi şerefsizim indirdim.
Oğlum onu sormuyorum. İndirdin de nereye attın adamı?
Abi bak kafam güzeldi. Vallahi hatırlamıyorum. Ama ama birazdan aklım yerine gelir abi.
Oğlum adamı vurdun da cesedi kaybetmek ne demek lan? Oğlum seni köpeklere yem ederim ha. Git ayıl hemen. Söz verdim cenazeyi vereceğim akşama kadar. Yunus seni gömerim oğlum. Git bul nereye attıysan cenazeyi. Teslim et adamlara hemen. Hemen!
Tamam tamam güzel abim tamam, söz bulacağım. Söz bulacağım.
Ben sizin yapacağınız işe tüküreyim be. Zaten zırt pırt fotoğraf çekmesinden belliydi ne p***u. Bu nasıl gençlik? Bu nasıl nesil lan?
Oğlum hatırla lan, sizden hatırlayan yok mu lan?
Aa, aa, aa abi. Oktay'ı hallettim dedi. Başka bir şey demedi abi. Allah belamı versin, başka bir şey bilmiyorum.
Oğlum hatırla lan. Bak büyük sıkıntı olacak, hatırla lan.
Tamam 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 abi. Bak müsaade et. Şu depoda elimi yüzümü yıkayayım. Bir kendime geleyim hatırlayacağım. Söz.
Kalk, kalk hatırla lan. Kalk hatırla.
Tamam. Tamam. Tamam abi tamam.
Oğlum hatırlasanıza lan. Bana bak bana. Oğlum siz siz hatırlasanıza. Nasıl hatırlamıyorsunuz oğlum siz? Lan! Ya!
Oğlum nerede Fevzi?
Getirecekler dedim ya.
Sen de tamam deyip evde oturmaya mı geldin?
Tamam sakin. Sakin tamam.
Ben sakinim kızım, tamam mı? Hayatta olmadığım kadar sakinim. Yani dua edin ki sakinim.
Bana oğlumu getireceksin Fevzi Efendi. Bana oğlumu getireceksin.
Baba, baba. Acısından yapıyor böyle. Ne olur sen sakin kal. Baba. Söyle.
Şu Tuncay'a söyle, cenazeye hazırlanalım.
Tamam hemen.
Ah be Oktay'ım. Ah be evladım.
Bırak onunla konuşacağım. Bırak da çekil. Çek.
Ne yapıyorsun?
Oğlumu istiyorum ben. Oğlumu istiyorum. Öldüyse de ölüsünü istiyorum.
Annem, bak çok haklısın. Ama yapma ne olur. Kimse için kolay değil. Hepimiz şoktayız, yapma.
Sen ben şokta oluruz. Ama o olamaz. Fevzi şokta olamaz. Oğlumu öldü deyip göz göz oturamaz. İte köpeğimi parçalattılar oğlumu.
Annem.
Tuncay, adamları toplu arabaları hazırlasınlar, herkes dolu olsun, tamam mı?
Emrin olur reis.
Ona söyle gitsin konuşacaksa odasında konuşsun, tamam mı? Adamın asabını bozmasın.
Geri mi geldi aklın başına?
Abla kurban olayım gel biz odaya gidelim. Allah rızası için.
Türkan, bak sonu kötü olacak. Zaten sinirim tepemde. Bir de seninle uğraşmayayım kadın.
Ne zaman uğraştın ha? Ne zaman? Ne zaman lafının üstüne laf söyledin? Ama bu başka. Evlatlarım söz konusu olunca bu başka. Susmam. Susmam. Sen de bana değil. Oğlunu vuranlara horozlanacaksın Fevzi Efendi. Bana değil.
Anne.
Siz gitmeyecekseniz verin elinizdeki makinaları. Biz gidelim biz.
Ananı odasına götür, sonu kötü olacak.
Reis Behzat geldi, kapıdalar. Kartal'la beraberler.
Oğlum geldi. Nazan, Tuncay. Siz ikiniz benimle gelin. Dışarıda kimseyi görmeyeceğim.
Kadri abla.
Oktay arabada mı?
Oktay arabada yok.
Nasıl yok?
Sorunumuz var. Oktay nerede bilmiyoruz. Behzat Aga da bilmiyor.
Behzat, gene ne dolaplar çeviriyorsun? Benimle oyun oynama.
Ben bir şey çevirmiyorum Fevzi. Buraya tek başıma geldim. Bak, üzerimde silah da yok. Kartal'a güvendim. Söyleyeceğini telefonda değil, yüzüne söyle dedi. Biz de çıktık geldik buraya.
Tamam, ne söyleyeceksen söyle. Lafı ortaya saldık, içeride millet cenaze bekliyor.
Vallahi birader ne desem, ben de şoktayım yani.
Oktay'ı vuran bu kansız. Yunus Çingel. Ortalıktan kaybolmuş. Oktay'ın yerini de söylememiş. Adamları onu arıyor.
Vurdum reis dedi. İndirdim dedi. Bizim de boşluğumuza geldi, sorgulamadık. Sonra adettendir dedik. Bahşişini verdik, gönderdik. Daha sonra bu cenaze mevzu çıkınca ben oğlum git insanların cenazesini teslim et dedim. Sonra da ortadan kayboldu. Hiçbir yerde yok.
Nasıl iş bu ya? Oktay vurulurken görüp eden yok mu yani?
Yok.
Olayın başka da bir boyutu var bence. Bu vurdum dedi, belki de vurmadı. Oluyor bazen böyle şeyler. Namım yürüsün hesabı. Dolandı dolandı gitti.
E, kamera kayıtlarında gördük, bizim mekana girmiş dolanıyor.
İşte ben de onu diyorum Fevzi Bey. Dolandı dolandı gitti.
Olmayacak şey değil.
Arkadaş bu nasıl iş ya? Bu nasıl bir kader ya? Olan sağ mı ölü mü bilmiyorum ki. Behzat, bu adamı bulacaksın bana, tamam mı?
Biz de arayalım. Hepimiz dört koldan.
Şu an yapılacak en mantıklı şey bu.
Tamam. Bu iş göze göz dişe dişten çıktı, başka bir şey oldu. Biz de mahcubuz Fevzi. Birlikte arayalım, sıkıntı yok.
Komiser, sen eski polissin, bu işlerden anlarsın. Bu işin başına geç, tamam mı? Nazan, Kartal'ın yanından ayrılma. Sen de ona yardım et. Tuncay, ne kadar adamın varsa topla. Hepsini, tamam mı? Bir an önce o Yunus denen çakalı bulalım.
Aga size emanet.
Emre çantamı getir.
Ne yapıyoruz? Neresi ilk durak?
Şimdi benim yol üstünde ihtiyarla bir aile bir meselem var. Onu çözelim, sonra devam. Sana da uygunsa.
Hay hay.
İyi mi?
İyi ama biraz üzgün. Ani olunca doktor daha detaylı bilgi verecek.
Anası geliyor mu?
Biletlerini aldırdık. Uçağı birazdan kalkacak.
Tamam. Havaalanında karşılayın, iyi ağırlayın, tamam mı?
Emredersin reis.
Bu işten anlayan birini gönderin, şu kapıya asılan zımbırtılardan, iyisinden, kalitelisinden bolca alsın, buraları donatsın, tamam?
Anlaşıldı reis.
Fevzi, iyi mi oğlum, gördün mü?
Önce seni görmeye geldim gülüm. Yolda gelirken doktorla konuştum. Yapılacak ne varsa yapılıyor dedi.
Niye böyle oldu peki? Nerede hata yaptık biz?
Şöyle şeyler deme ya. Tevekküllü ol biraz. Bak biraz kendini topla. İyi hisset kendini. Yemen de yememişsin.
Sizin başınızda bir şey mi var?
Bizim başımızda her zaman bir şey var. Sen bunları düşünme, tamam mı? Heh. Annen geliyor. Seni böyle görürse üzülür. Hı? Al bakalım. Hiç merak etme. Evladımızla buradan gülü oynaya çıkıp gideceğiz.
Tamam.
Adını yazmamıştık Fevzi Bey. Kararlaştırdıysanız künyesine yazalım.
O ismiyle doğdu. Oktay yaz.
Tamam efendim.
Alo. Oktay'ı istiyorsanız Kilyos'taki buluşma yerine gelin. Can aldığı yerden cenazesini alın.
Sakinledin mi biraz? Daha iyi misin?
Çok sevilen biri değildi. Hiçbir zaman olmadı. Hep öyleydi o. Biz küçükken de öyleydi. Rahmetli babaannem gavur derdi ona. Gavur Oktay. Hava atmayı severdi. İnsanları sinir etmeyi severdi. Filmlerdeki kötü adamları taklit eder gibiydi. Hep.
Ama abimdi. Ağabeyimdi. Kanımdı. Aileydi.
Dünya bir yana, aile bir yana Nazan. Haklısın. Allah sen o polise az düzgün konuş. Bunlarla dalaşmaya gelmez. Kendinden biliyorum. Allah aşkına.
Yok Tuncay abi.
He.
Allah'ım ne olur bulmuş olsunlar o iti. Abi. Tamam geliyoruz. Bulmuşlar. Cenazeyi bulmuşlar.
Çok şükür.
Babam da yoldaymış.
Köklüyorum. Başınız sağ olsun Fevzi.
Baba.
Uyuyor gibi yatıyordu abin. Yüzü tertemizdi. Başına vurmuş şerefsiz. Arkada.
Tuncay, Türkan'ı ara. Fevzi oğlunu aldı eve geliyor de. Cenaze için hazırlansınlar.
Baba şimdi ne yapıyoruz?
Göze göz, dişe diş derler. Benim yüreğimin soğuması için o Yunus denen soysuzu önüme dikmem lazım. Yaptıklarının hesabını ona bizzat sormam lazım.
Fevzi Bey şimdi belki sırası değil ama Behzat'la anlaştık. Cenazemizi de aldık. Biraz frene mi bastınız?
O iti Oktay'ı vurdum diye ortalıkta dolaştırtmam.
Eyvallah dediğim o değil zaten de. Ama son zamanlarda biraz fazla göze battık. Biraz şansımızı zorluyoruz gibi. Bu oyunda bir tek Behzat yok. Büyük abiler var, polis var. Bir soluklanalım derim ben.
Baba Kartal doğru söylüyor. Yavaşlamakta fayda olabilir.
Şimdi bu cenazelerin bir de adli süreçleri başlayacak biliyorsunuz. Biraz zaman geçsin. Zaten kim olduğunu biliyoruz. Yeni yetme bir mahalle iti. Biraz bulutlar dağılsın, pat diye alırsınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.